Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Selamlar, selamlar. Yeni bir seri, yeni bir sezonla daha sizlerle birlikteyim. Bugün menümüzde Stardew Valley var. Tekrardan yeni bir seriye başlıyoruz. Ufak tefek değişiklikler olacak. Mesela Irmak Çiftliği'nde oynayacağız. İsterseniz fazla uzatmayalım. Ben karakterimi tasarlayayım. Tekrardan görüşmek üzere. Evet, karakterimiz hazır. Yeni bir çiftliğe emin adımlarla başlamaya hazırız. Önceki sezondan girişi bildiğinizden ötürü sizi de ilk bölümden sıkmamak adına girişi geçeceğim. Girişi izlemek isteyen varsa kartlar kısmına önceki serinin ilk bölümünü koyacağım zaten. Girişi izlemek isterseniz oraya gidebilirsiniz. Hadi oyuna geçelim. Yeni bir gün. Şöminemizi yakalım. Yaban havuçlarımızı alalım. Başkan Lewis bize hediyelerini göndermiş. Hava durumumuza, falımıza bakıp dışarıya çıkalım. Topraktan geçinmekten de İlk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yabani bitkileri toplayın. Tüyomuzu da aldıktan sonra dışarıya, yani ada hayatımıza, adalı çiftliğimize başlayabiliriz. Bu çiftliğimizin özelliği bir sürü adaların olması çiftliğin etrafında. Bu adalara hasatlar, ekipmanlar, yeni yerleşimler vesaire kuracağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bildiğiniz üzere ufaktan şurayı açmakla başlayabiliriz. Ben buraları açayım, tarlayı ekeyim, hatta üzerine bir de sulayayım. Sonra geleyim. Evet, tarlamız tamam. Sulama işlemlerimizi de tamamladık. Etrafta ufak çaplı birazcık daha temizlik yapmak istiyorum. Yolları açmak istiyorum. Ardından şehre ilk adımlarımızı atabiliriz. Bakalım kimlerle tanışacağız. Ben etrafı biraz temizleyeyim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, etrafı temizlerken büyük babamızın mezarını bulduk. Bize bir adet not bırakmış. Gelin okuyalım. Alp, çiftlikteki ikinci yılında olduğunda şafakta beni bekle. Büyük babam Gandalf galiba. Teşekkürler büyük baba. Seni bekliyor olacağım. Tamam, temizlik aşamamızı hallettik. Temizlik aşamamızı hallettiğimize göre etraftaki toplanabilen malzemeleri toplayalım. Ayrıca gördüğümüz kişilerle de tanışalım. Hadi hızlıca şehir meydanına gidelim o zaman. Şehir meydanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, yolda böyle bir şey buldum. İçinden kazınca bana bakır cevheri verdi. Böyle şeyleri siz de es geçmeyin. Yukarıya da bakalım. Buralarda evet fulyalar çıkabiliyor. Envanterimiz de bayağı dolu aslında. Ama yine de bir tanışmak için enerjimiz var. Daha saat 11.30. Evet, burada birini gördüm. Kovalıyorum hemen. Hemen önüne geçelim. Selam, ben Sam. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum Sam. Görüşürüz. Burada bir adet soru işareti var. Baharın birinci günündeymişiz. Evet, buradan biri çıktı. Hemen selam. Ah, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Marnie. Merhaba Marnie. Bakalım girelim, burası kimin yeriymiş? Burada mor saçlı bir kız var. Selam. Ah doğru. Eski çiftliğe yeni birinin yerleşeceğini duymuştum. Abigail. Memnun oldum Abigail. Bu benim için biraz kötü oldu. Ormanı aratmayan tarlaları bir başıma keşfetmekten zevk alıyordum. Beraber keşfederiz, bu sefer de bir şey olmaz. Buradaki arkadaşımız Pierre. Hey, siz yeni çiftçi Alp Bey olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam bir fiyata sizden ürün de alabilirim. Tamamdır. Buradan da biri geliyor. Merhaba, sen yeni çiftçi Alp olmalısın. Ben Caroline. Merhaba Caroline. Oo, aşağıda birini daha buldum. Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum Lee. Şöyle etrafı bir gezelim. O, burada bir kişi daha varmış. Acaba sen kimsin? Ah merhaba, ben Penny. Merhaba Penny.
Aşağı doğru inelim. Sahile daha inmeyelim. Yarın ineriz. Kalan enerjimizle aslında şu anki paramızı hemen harcayıp ekim yapabiliriz. Bu bizi hızlı bir kazanca yönlendirir. Doğru bir yatırım yapmış oluruz. Hadi alalım. Bütün paramızla yaban havucu tohumu alalım. 25 tane daha yaban havucu tohumumuz var. Bunları hemen ekelim ve sulayalım. O zaman tarlada görüşmek üzere. Arkadaşlar ileri doğru yürürken fark ettim. Ekranın kenarlarında bozulmalar oluyor. Nedenini çözemedim fakat ilk günün ardından oyundan bir çık gir yapacağım. Düzelmesini umuyorum. İlk günün kusuruna bakmayın. Anlayışınız için teşekkürler. Hadi gelin tarlaya devam edelim. Evet, tarlamızı tamamladık. Epey de yorulduk. 8 enerjimiz kaldı. Bugünü kısa tutalım. İlk günden kendimizi çok fazla yormayalım. Hadi gelin erkenden yatağa girelim. Yarın görüşmek üzere. Evet, ikinci günün sabahından herkese günaydın. Televizyonumuzdan hava durumunu ve şansımızı öğrenebiliriz. Yarın bütün gün yağmur varmış. Falımız da bugün ruhların mutsuz olduğunu söylüyor. Sen de kimsin? Selam, günaydın, günaydın. Kayaları kazıp içlerindeki madenleri çıkarttığını gözlemledim. Bu çok iyi. Evet. Bulduğun cevherlerden en iyi şekilde yararlanmak için bir fırına ihtiyacın olacak. Clint. Tabii ki de. Şansına bende fazladan taslak var. İşte bunu senin almanı istiyorum. Teşekkürler. Alırız. Fırın tarifi öğrendik. Fırın külçe elde etmeni sağlar. Külçeler nesne oluşumu, bina yapımı ve eşya yükseltmelerinde kullanılır. Tamamdır. Teşekkürler Clint. Birkaç bakır külçen olduğunda eşyalarından birini bana gelip yükseltmeni öneririm. İşini kolaylaştırmış olursun. Tamamdır. Ben eve gidiyorum. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak Clint. Evet. İkinci gün salı. Merhaba. Balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var Willy. Tamamdır Willy. Ama önce biliyorsunuz ki tarlamızı sulamalıyız. Hemen enerjimiz fullken, tam enerjiyken tarlamızı sulayalım. O zaman ben hızlıca tarlayı sulayayım. Tarlayı suladıktan sonra Willy'nin yanında görüşmek üzere.
Evet, tarla tamam. Şimdi sırada Willy'e gitmek kaldı. Ama Willy'e gitmeden önce benim ekipmanlarımı bırakabileceğim bir kutuya ihtiyacım var. Sandığa ihtiyacım var. O yüzden hızlıca iki tane ağaç devirmek istiyorum. Ki sandık yapabileyim. Çünkü Willy'nin yanına gittiğimizde bize olta verecek. Balık tutacağız. Hızlıca odunları kasıp geliyorum o zaman. Evet, odunları kırdık. 61 odunumuz oldu. Odun 50 tane bizim için yeterli. Şimdilik bunu yere bırakalım. Hemen sandığımızı buraya koyalım. Yere düşen malzemelerimizi de alalım. Bunların hepsini buraya, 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 buraya bırakalım. Bu özler bize yardım edecek ileride. O yüzden bunları da toplayalım. Özümüzü de bırakalım. Şimdi boş envanterle Willy'nin yoluna koyulabiliriz. Willy'ye giderken yoldaki meyveleri, artık sebzeleri de toplayalım. Pırasa bulduk mesela. Buraları kontrol edelim. Mesela burada da fulya var. Bunlar bize halk evini tamamlamada yardımcı olacak biliyorsunuz ki. O zaman ben yolda bir şeyler bulursam alayım. Willy'de de görüşürüz. Evet, Willy'ye geldik. Willy Pro'sunu içerken Pipo muydu? Pro muydu? Pipo içiyor sanırım. Piposunu içerken bizimle karşılaştı. Selam delikanlı. Selam Willy. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş buldum. Ah, denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Yani ben o kadar fazla denizi sevmem. Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Çok iyi. Al bakalım. Eski oltamı sana vermek istiyorum. Teşekkürler Veli. Balıkçılık sanatının devamlılığı benim için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkandan bir şeyler almaya gelirsin. Tabii uğrarım bir ara. Teşekkürler olta için. Bir adet bambu oltası oldu artık bizde. Bununla balık tutabiliriz. Vadideki sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Tamamdır. Bu arada dükkanı açtım. Bir şeye ihtiyacın olursa uğramaktan çekinme. Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. Kokarsa satar. <laughs> Benim ihtiyar eskiden böyle derdi. İyi dermiş. Artık oltamızla balığımızı tutabiliriz.
Evet, oltamızı aldık. Şöyle birazcık açık denizlere doğru gidelim. Tam şurası bizim ya da iskelenin tam iskele olduğu yere gidelim. Hadi şurada birazcık balık tutalım. Öncelikle balığımızı tutalım. İlk balığı beraber tutalım. Sonrasında hızlanalım. Çünkü buralar birazcık sıkıcı olabiliyor. Evet, ilk balığımızı yakalayacağız. İlk balığımızı yakalayalım hemen. Bakalım bizim ilk balığımız neymiş? Bu balık sizin için olsun o zaman. Evet, ilk balığımız güneş balığı. Tamı tamına 25 santimlik bir balık. Ben diğer balıkları da tutayım enerjim bitene kadar. Sonra tam hasatı size gösteririm. Zaten buraları da hızlandırır keserim. O zaman balık hasatı bitince görüşmek üzere. Evet, saat 3 oldu neredeyse. Bizim de 14 enerjimiz kaldı. İlk günün balık hasadı bu kadar. Elimizde güneş, ringa, sardalya ve yassı balık gibi türlü türlü balıklar var. Bunların birazını saklayacağız halk evi için, birazını da para için satacağız. Yolda giderken aslında burada deniz kabuğu buldum ama bunları alamıyorum envanterim dolu olduğu için. Bunları artık diğer bölümlerde alırız. Ah, burada biri varmış. Hemen yakalayalım onu. Kimsin acaba sen? Elliot. Ah, beklediğimiz yeni çiftçi. Gelişin insanların konuşmasına neden oldu. Yani oluruz öyle şeyler. Ben Elliot. Kumsaldaki ufak barakada yaşıyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Demek ki şurada yaşıyorsun. Bir yere uğrarım. Görüşürüz. Gelin elimizdeki balıkları bırakalım köyümüze, çiftliğimize. Sonra birazcık da etrafı araştırmaya yola koyulalım.
Evet, çiftliğe geldik. Şöyle her balıktan birer tane ayırmak istiyorum. Birer tane hamsimiz de varmış burada. Bir tane de yassı balık. Şunu bırakalım. Devamını para için satabiliriz. Bunları buradan satıyoruz. Yarın gece Pierre gelip bize satıyor. Yarın da parasını alıyoruz. Bunları bırakabiliriz artık. Yanımıza bunu ve bunu alalım. Yolda solucan görürsek diye çapa aldım. Etrafı açmak için de tırpan aldım. Şimdi yola koyulabilirim. Etrafı bir gezelim bakalım neler varmış. Ayrıca şu aşağıdan gelirken büyük ihtimalle buralarda hep çalı çırpı olacak. Odun ve taşlar olacak. Yanıma aslında bunu da alabilirim. Ama aklıma gelen şey benim enerjimin olmadığı. O yüzden ben çapayı bırakmaya döndüm aslında. Elime sadece tırpan aldım. Bildiğiniz üzere tırpan kullanmak enerjimizi tüketmiyor. Tırpanla yolumuza devam edelim. O zaman ben buraları da hızlandırayım. Etraftaki şeyleri toplayayım. Yeni birini görürsem tekrardan sizle buluşuruz. Hadi görüşürüz. Daha görüşürüz dememden 2 saniye sonra burada birini gördüm. Saçları sarı sarı, kim olduğuyla tanışmak istiyorum. Bakalım. Ah, sen şu yeni çiftçi çocuksun değil mi? Evet öyle. Hayley. Bayağı da güzelmiş. Görüşürüz Hayley. Ha? Ah, ben Hayley. Memnun oldum Hayley. Aslında şu korkunç kıyafetlerin olmasa tatlı birine benziyorsun. Ne varmış canım kıyafetlerimde? Bu çok kırıcıydı. Hayley'e kalbim kırıldı. Neyse. Biz etrafı gezmeye devam edelim. Burada iki çocuk var. Penny'nin yanında. Ah, tanımadığım biri. Ben Vincent. Selam Vincent. Çok tatlıymış. Annem yabancılarla konuşma dedi. Ama sen iyi birine benziyorsun. Olsun. Ben yabancıyım, konuşmamalıydın. Ama benden zarar gelmez. Sen kimsin? Jess. Selam Jess. Memnun oldum. Görüşürüz. Görüşürüz Penny. Aşağıda bir adet daha meyve gördüm. Hemen onu alalım. Kara hindibamız. Ben etrafı kolaçan etmeye devam edeyim. Evet, gezerken yabani soğanlara rastladım. Bunlar bize enerji kaynağı olacak yeşil soğanlar. Bunları toplayıp çiftliğimize götürmemiz lazım. Ne kadar fazla soğan bize o kadar iyi enerji getiriyor. Her yerde de soğan varmış. Bunların hepsini toplayalım.
Bunlar hep bize madende balık tutarken lazım olacak enerji veren besinler. Neyse, etrafı gezmeye devam edelim. Evet, hava kararmaya başladı. Vakit de bayağı geç oldu. Saat 8 oldu artık. Yavaş yavaş çiftliğimize dönemeliyiz gibi hissettim. O yüzden şuradan bir yol var mı diye bakmak istiyorum ki direkt bize yol kapalı dendi. O yüzden uzaktan, yani kasabanın içerisinden çiftliğimize dönmemiz gerekiyor. Ben kasabanın içinde bir dolaşayım. Eve görünce, çiftliğe gidince görüşürüz. Evet, çiftliğe geldik. Ben eşyalarımı çoktan sandığa bıraktım. Yanıma sadece sulama kabımı alıp, hatta sulama kabımı almıyorum. Neden? Çünkü yarın tüm gün yağmur yağacak. Yanıma sadece oltayı alıp burayı da düzenlersem, hatta chest'imizi de böyle mavi yapalım. Chest'imizi de mavi yaparsak bugünlük bu kadar yeter diyebiliriz. Zaten 14 enerjimiz kaldı. Saatte 9.30'a gelmek üzere. Biz şöyle meşalemizin yanında birazcık meşale. Evet. Fakirlik arkadaşlar. Şömine görmedik, nereden bilelim. Neyse. <laughs> Şaka bir yana, şöminemizde ısınırken size birazcık bölümlerden bahsetmek istiyorum. Hazır vaktimiz de varken. Şöyle artık yeni bir seriye başladım ve bu seri 2 günde bir, 3 günde bir en fazla gelsin istiyorum. O yüzden hem bölümleri kısa tutacağım. Daha çok izlensin, sık izlensin diye. Kısa kısa tadımlık olsun istiyorum. Ayrıca sık atabileyim istiyorum. O yüzden böyle kısa kısa 2 gün, 3 gün, maksimum 5 günü geçmeyecek şekilde günler yayınlayacağım yayında. Seriyi beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz bana destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olursanız, bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. Bu videoluk bu kadar olsun. İlk bölüm bu kadar olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Ayrıca sıkıntı olmazsa hemen hemen her gün Twitch'te canlı yayındayım. Twitch linkini de aşağıya bırakıyorum. Gelmek isterseniz hepinizi beklerim. Orada Stardew oynamıyorum ama League of Legends, Lost Ark gibi birçok oyun oynuyorum. Hepinizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. O zaman yatağa hadi gidelim. Sonra yeni günün sabahında videoyu kapatalım.
Uyumak için yatağa gidelim. Evet, seviye atladı. Seviye 1 balıkçılığımız oldu. Artı 1 olta uzmanlığı kazandık. Ayrıca seviye 1 toplayıcılığımız da olmuş. Balta uzmanlığı, ağaçlar bazen tohum düşürür. Yeni nesne tarifi, yabani tohumlar, bahar. Yeni nesne tarifi, saha atış tırmalığı öğrenmiş olduk. Bayağı zor bir kelime oldu benim için okuması. Bahar mevsiminin ikinci günü, birinci yılda hasılatımız 367 goldmuş balıklardan. Buna da okey deyip yeni bir güne günaydın diyoruz. Ama videonun burada sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.